Emin misin? Bak gelecekler birazdan.
Perihan.
Efendim?
Oldu mu böyle?
Çok güzel anne, çok güzel.
Ay kapı çaldı, dur. Geldiler galiba. Ah Elmascığım, ah benim ahiretliğim, hoş geldin, hoş geldin.
Ah canım. Hoş bulduk Saadet.
Geç canım, gel şöyle gel.
Hoş geldiniz Elmas teyzeciğim.
Buyur, buyur, hoş geldin. Ah güzel kızım da geldi.
Hoş geldin.
Ha, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Büyümüş de ne güzel kız olmuş bu böyle.
Elmascığım, Ayşen o değil. Ayşen bu.
Büyümüş de ne güzel kız olmuş bu böyle.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş
Ömer, bu da benim torunum Ömer. Sevda'yı biliyorsunuz zaten.
Ya bilmez miyim?
Tekrar merhaba Demir.
Merhaba. Merhaba kardeşim, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Geldiniz. Hoş geldiniz. Ya birden öyle elini uzatınca ben de bana uzatıyor. Aman canım neyse ya, siz uzun yoldan geldiniz. Acıkmışsınızdır Ömer kardeşim. Gel, gel otur Ateş ben.
Benim kocam hep böyledir işte. Buyurun oturun, bak Süheyla abla ne güzel yemekler yapmış.
Yapmaz olaydım ya.
Gel otur kardeşim. Gel Ömer kardeşim, gel otur, otur. Ha.
Efendim bizim kiracılarımız Ateşle Yasemin.
Affedersin Ayşen'cim.
Kızım sizin ne işiniz var burada, siz evinize çıksanıza.
Size o zaman afiyet olsun.
Çocuklar oturun. Süheyla çok uğraşmış. Bu yemek hepimize yeter. Siz de oturun masaya.
Gel.
İyi madem.
Hadi gel şöyle Elmascığım, geç. Şu ayıp. Hadi çocuğum iki sandalye kap bir yerden.
Ya gerçek aşksan?